Allah'ın müminlere yardımı. Düşman daha önce gelip Bedir kuyusunu tuttuğundan Müslümanlar kumluk sahaya indiler. Orada su yoktu. O gece Yüce Allah tarafından bol yağmur yağdı. Müslümanlar açtıkları havuzlara suyu doldurdular. Böylece su sıkıntısı önlendi. Allah düşmanların kalplerine korku verdi. Ertesi sabah Peygamberimiz Müslümanların saflarını düzenledi. Onlara şehitliğe özendirici ve cihada teşvik edici konuşmalar yaptı. Allah'a yemin ederim ki kim bugün düşmana sırt çevirmez, sabreder ve şehit olursa Allah onu cennetine koyacaktır dedi. Düşman ordusu ise biz sayıca ve güç olarak fazlayız, mutlaka yeneriz diye şımarıklık içindeydiler. Eğlenceler düzenliyorlardı. Dua ve yakarış. Kureyş'in kuvvetini gören Peygamberimiz ellerini açarak dua etti. Ey Allah'ım! İşte kibirli ve gururlu Kureyşliler sana meydan okuyor ve senin gönderdiğin peygamberi yalanlıyorlar. Bana vaat ettiğin yardımı gönder. Peygamberimiz bütün gönlüyle duaya devam etti. Ey Allah'ım! Eğer bu topluluğu yok edersen, yeryüzünde daha sonra sana ibadet edecek kimse kalmaz. Allah'ım, bana vaat ettiğin zaferi ver. Benden yardımını esirgeme. Allah yolunda savaş. Savaş kızışmadan önce üç Kureyşli öne çıktı. Ey Muhammed! Bize denk, eşit adam çıkar o dedi. Peygamberimiz, Ubeyde bin Haris, sen kalk. Hamza, sen kalk. Ali, sen kalk dedi. Vuruşmaya başladılar. Önce Hazreti Hamza rakibini öldürdü. Hemen ardından Hazreti Ali rakibini öldürdü. Hazreti Ubeyde de rakibini yenmişti. Üç Müslüman, üç Kureyşli kafiri öldürmüştü. Savaş başladı. Müslümanlar ve Mekkeliler birbirlerine girmişti. Peygamberimiz Müslüman mücahitleri teşvik ediyor, onları cesaretlendiriyordu. Allah'a yemin ederim ki bugün kafirlerle savaşan, sabırla onlara karşı duran, savaştan kaçmayan ve bu uğurda şehit olan herkesi Allah cennetine koyacaktır. Savaş şiddetlendi. Adam adama savaşıyorlardı. Kılıçlar kalkıp iniyordu. Ebu Cehil'in öldürülmesi, kendilerinden üç misli fazla olan düşmana karşı Müslümanlar olağanüstü gayret gösteriyordu. Her biri kahramanlık abidesiydi. Aralarında gizli bir yarış vardı sanki. Abdurrahman bin Avf şöyle anlatır. Bedir günü savaş saflarında bulunuyordum. Sağımda ve solumda iki genç delikanlı gördüm. Gençlerden biri bana, "Amca, Ebu Cehil'i tanıyorsan bana gösterir misin?" dedi. Yavrum, Ebu Cehil'i ne yapacaksın dedim. Allah'a söz verdim. Onu gördüğüm zaman ya öldüreceğim veya öleceğim dedi.
Diğer genç de aynı soruları sordu. İkisine de Ebu Cehil'i gösterdim. Gençler aslanlar gibi Ebu Cehil'e hücum ettiler. Onun leşini yere serdiler. İkisinin kılıcında aynı anda kanlar damlıyordu. Hazreti Peygamber onun hakkında Ebu Cehil ümmetimin firavunudur demiştir. Kahraman mücahitler müşriklere kılıçlarıyla göz açtırmıyorlardı. Mekke reisleri teker teker ölüyordu. Allah yardımını esirgememiş, onlarla olmuştu. Ayrıca melekleriyle Müslümanlara yardım etmişti. Mekkeliler bu durumu görünce bozguna uğradılar. Çoğu kaçıyor, bir kısmı teslim oluyordu. Savaşın sonucu, Ebu Süfyan kervanı başka yoldan Mekke'ye ulaştırmıştı. Geri dönün, kervanı kurtardım, savaşa gerek yok demişti. Ama Ebu Cehil ısrarla Mekkelileri savaşa kışkırtmıştı. Kureyş ummadıkları bir bozguna uğramıştı. Şımarıklıklarının ve azgınlıklarının cezasını bulmuşlardı. Bu savaş Kureyşlilere büyük bir darbe, Müslümanlar için de büyük bir zafer olmuştu. İşte az bir topluluk Allah'ın izni ve yardımıyla daha büyük topluluğu yenmişti. Savaş esnasında Allah, Müslümanlara görünmeyen ordularla yani melekleriyle yardım etmişti. Müslümanlar davalarında samimi oldukları sürece Allah onlara yardım eder. Allah Kur'an-ı Kerim'de Bedir'den şöyle bahseder. Allah size Bedir'de yardım etti. Eğer gerçekten şükreden insanlarsanız Allah'tan sakınınız. Zafer daima hak uğrunda savaşanlarındır.